Babam deli olacak, deli. Allah'ım her şey üst üste geliyor yani. Benim ne günahım vardı, ne günahım vardı benim.
Korkma, hayati tehliken yok. Yaşayacaksın.
Anlamadım.
Yine günahlarını sıralamaya başladın da o yüzden söylüyorum.
Sizin dilinize düşen de yandı yani.
Su içer misin?
Teşekkürler.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben küçükken denizi çok severdim biliyor musunuz? Yani şimdi de seviyorum. Ama o zaman başkaydı. Bıraksalar bütün gün sudan çıkmazdım. Balık gibi yüzerdim. Suyun altındayken saçlarım arkamda dalgalanırdı.
Hayal gücün küçükken de kuvvetliymiş.
Annemin anlattığı masallar sayesinde.
En sevdiğim masal Küçük Deniz Kızı mı?
Ah! Siz de mi biliyorsunuz o masalı?
Biliyorum tabii.
En sevdiğim masal da evet. Ama sonu hariç. Deniz kızı prensine kavuşamıyor diye çok üzülürdüm her seferinde.
Peki senin prensin kim? Gerçekten Mert mi?
Hah Mesude abla geldiniz mi?
Geldik geldik, evdeyiz.
Yani sen, Yener abi, Mine falan hepiniz geldiniz.
Allah Allah, geldik diyorum Mert. Ne söyleyeceksen söyle, oyalama beni.
Ya Mesude abla 2 dakika Gülru'yu telefona versene be.
Veremem canım, veremem. Babamın başında.
Ha. Abla o zaman tamam ben hemen kapıya geleyim. 2 dakikaya çıkarım. Olmaz mı?
Hayır, sakın gelme kapıya. Allah Allah ya. Ya adamı öldürecek misin sen? Yarın konuşursun.
Abla ama yani...
Aması maması yok. Yarın söylersin diyorum.
Allah'ım bittim ben ya. Kesin bu kız söyledi Gülru'ya ya. Zaten ondan telefonu kapalı belki.
Mesude biz kalkalım istersen kızım yavaştan. Geç oldu babacığım. Sen de kusura bakmazsan yani. E malum iş güç bekler. E biz öyle parayı kolay kazanmıyoruz yani başkaları gibi. Yok Mert'i diyorum ya. Şimdi manken manken oldu ya bu bir de. Onu şey yaptım yani.
Hayret. Gülru da daha gelemedi.
Biriniz haber versenize kızım şuna. Ne işi var bu saatte hala Cihan Bey'in yanında? Bak hastaneden çıktım yok. Eve geldim yok. Bir görmeye gelemiyor mu babasını?
Babacığım ya sen de birazcık anlayışlı ol ne olur. Dün çocuk elden gidiyordu vallahi.
Ya yani bayağı bir benzetmişler. Üst başkan revan.
Ama böyle olmaz ki canım.
Vallahi bence haklısın Salih amcacığım. Özel bakıcısı var bu işin. Hemşiresi var. Tutuversinler canım birilerini.
Mert'in babası siz de gördünüz işte korkunç bir adam. Zavallı Mert. Hele annesi. O adam Mert'in annesini döve döve öldürdü biliyor musunuz? Mert babasına hiç benzemez ama. Çocukluğundan beri neler çekti. Her şeyi paylaşır benimle. Yalan da söyleyemez, o saklayamaz hiçbir şeyi. Yani işte ne diyeyim ki ben Mert'e bir türlü kıyamıyorum.
Anladığım kadarıyla Mert senin prensin değil. Ama sen onun prensesi olmuşsun.
Yani evet Mert bana çok değer verir ama
Gülru, bütün hikayenizi dinledim. Sana tek bir şey sormak istiyorum. Mert'e gerçekten aşık mısın? Ben cevabımı aldım. Peki niye böyle bir şey yapıyorsun?
neyi niye yapıyorum?
Yani aşık olmadığın biriyle niye evlenmek istiyorsun? Gülru, gözlerime bakıp cevap verir misin?
Evlenmeyeceğim.
Peki siz Gülfem Hanım'a aşık mısınız? Gördünüz mü? Siz de net bir cevap veremediniz.